12 Mart 2025 Çarşamba, Kurtuluş Tayiz, Akşam Gazetesi. Anlaşma kimin lehine? Amerikan helikopteriyle geldiği Şam'da 8 maddelik bir anlaşmaya imza atan Mazlum Abdi, bağımsız özerk devlet heveslerini şimdilik ötelemek zorunda kaldı. Türkiye'nin baskısı ve Amerika'nın himayesinde gerçekleşen anlaşma, Suriye'nin toparlanmasına ve devletin yeniden inşasına önemli bir imkan tanıyor. Ankara için anlaşmanın değerli kısmı burası. Suriye'de devam edecek olan istikrarsızlık ve çatışmalar Şam'daki yönetimin oturmasını ve Türkiye'nin Suriye'nin yeniden şekillendirilmesine katkısını sınırlayabilir. Bu anlaşmanın ortaya çıkaracağı yeni koşullarda Ankara, Suriye'de devletin yeniden inşa edilebilmesine olanak bulacak. Anlaşmanın ana maddeleri doğusu ve batısıyla, güneyi ve kuzeyiyle Suriye'nin toprak bütünlüğünü garanti altına alıyor. Anlaşmanın hayata geçmesi için bir yıllık bir ortak çalışma öngörülüyor. Kırmadan dökmeden sağlanan bu birlik şimdilik Şam yönetimi ve Ankara için hayati önemde fırsatlar sunuyor. SDG'nin varlığının tümden tasfiye edilmesi bu konjonktürde zaten olası görünmüyordu. Devlet içinde eritmek ve dönüştürmek için imkanları zorlamak ve bu arada Şam'daki yönetimin zaman kazanmasını planlamak daha doğru gibi görünüyor. Türkiye'nin Suriye'de çok güçlü olduğunu ve bu gücünün giderek artacağını belirtebiliriz. Yeni Suriye'yi Türkiye kuruyor. Yeni yönetimin uluslararası tanınırlığını sağlamak, İsrail ve İran'a karşı güçlendirmek, savunma ve güvenlik teşkilatlarını şekillendirmek Ankara'nın inisiyatifinde. 8 maddelik bu anlaşmayla Ankara, PKK devleti planlarını bertaraf etmiş, önümüzdeki dönem için altın değerinde bir fırsat yakalamıştır. Kuşkusuz PKK-YPG, Suriye'de de Irak'taki gibi bir bölgesel devlet statüsü koparabilmek için var gücüyle çalışacak. Amerikan yönetiminin de bu yönde desteğini almaya uğraşacaktır. Ne var ki Ankara, Suriye'nin bölünmesine dönük bu türden çabalara geçit vermeyecek güçte. Bundan emin olabilirsiniz.